Evet. Yeni videodan herkese selam. Ee, yeni videoya hoş geldiniz. Garip oldu. Neyse giriş. Neyse böyle olsun, ne olacak. Yanımda Emre var. Sesli değil ama üzgünüm. Discord kullanmıyor neyse ki. Neyse ki mi? Ne oluyor lan bana? Neyse. Emre ile girelim dedik. Bakalım nasıl oynayacağız. Videoyu beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve Discord kanalımıza da e, katılmayı unutmayın. Evet. Klasik bir düşüşle başladık yine. Klasik oldu artık. üç videodan beri sürekli düşüyoruz galiba yol yaparken. Hadi bakalım. Şimdi Emre bizi taşıyacak gibi duruyor. Çünkü sürekli taşır. Çaldım. Oh, havada binmedi. Güzel. Güzel başlangıç. Ee, buradan bir tane şey alalım. Ortaya gidelim. Hayır. Evet, ikinci partta karşınızdayım. Geçen el ısınamadık ya. Yani ısınamadık. Ne yapalım işte. Neyse, bu el alırız herhalde yani. Geçen el U I P'ten dolayı sıkıntı vardı. Ben de U I P'im ama olsun yani. Diğer U I P'ler biraz değişik, değişik. Hadi bakalım. Ama niye bunlar kirli kaplayıp duruyor ya? Moda oldu herhalde ikili de. Ne yapıyor bu? C R yedi. Oy! Döşedi bana. Emre alır onları, alır. Aldı. Emre alır. Emre alır dedim. Emre Pura. Hmm. Ee, Sırat köprüsü yapmışlar. İnşallah çıkabiliriz. Çıkabildik. Sırat köprüsü resmen. Ya kardeş.
Hayır. Kimin pingi var, benim mi? Aşağı düştü değil mi? Hayır. Üçüncü partta karşınızdayım. Ee, sıkıntılar oldu azıcık. <laughs> e, dörtlü girelim dedik. <laughs> Uyuplar vardı, prolar vardı. Korktuk. Hmm. Korktuk. Beni de bir bok sanıyorlar şu an. <laughs> Allah'ım. Neyse. Hadi bakalım. Bari bunu alalım lan. Sensei de hemen şey yapıyor. on K olman lazım. Aa, olmaz öyle. Pro olman lazım. Hayır. Aa, çalamadık. Hayır. Olmadı be. Tüh. Arada kaynadık kesin. Oo, target target. Evet. Son partta karşınızdayım. Ee, <laughs> bok gibi oynadık bugün. <laughs> Olsun canım, ne olacak yani? Ne olacak? Geçen erkekleri aldım. İstediler de. Bakalım nasıl oynayacağız. Adam nereden vuruyor Böyle. Garip. Adam çok sessiz oldu be. Çok niye konuşmadım ben az önce? Allah Allah, garip. Kırındı. Bize demiyor herhalde. Allah Allah. <clears throat> Bize demiyormuş. Şimdik. Bu eli kazanalım bence yani. Bence kazanmamız lazım. Ben bayağıdan beri dörtlü kazanmıyorum galiba. Bayağı oldu. Eee? Aa, ben kıramadım değil mi onları? <laughs> Noob'um ben. Ben noob'um. Ben noob. Tanıştığıma memnun oldum. Bu arada hala Discord adresimize gelmediyseniz gelmeyi unutmayın. Muhtemelen Discord'dan izliyorsunuz ama olsun yani. Yani Discord'dan gelenler izliyordur muhtemelen de. Yani olsun. Yeni gelen var mıdır bilemem. Yani abone olmayı da unutmayın. Lütfen. Uf. Helal olsun. Çaldılar. Oh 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 oh. Beleş. Oh, övgüler övgüler. Emre'ye. Hmm. Kime gidiyoruz? Mavilere. Aa, güzel yol yapıyor bizimki. Sensei. Ee, burası kırılmış. Neyse. Ee, <clears throat> bakalım. Ben çok noob'um ya. Neyse, başlıkları da belli oluyor videoların. Ha. Böyle işte. Güzel güzel video oluyor. Aa, kırıldık. Tüh. Çıkması gerekiyormuş birinin. Tüh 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 tüh. Bittik biz. Bittik. Bittik biz. Biz bayağı bittik gibi. Bak, noob'a benziyor. Ben oynayamıyorum. Ben noob.
Ben de bu. Ben noob. Kapat diyor. Allah'ım. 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 Nasıl da konuşurmuş ha. Ne kadar da ağlarmış. Çok güzel ağlıyormuş. Çok güzel ağlıyor. Çok. Gelsin başıma. Çok güzel ağlıyor. Ağlayanlar da bugün. Bayağı ağlıyorlar. Ee, dört versus iki alabilir miyiz? Ağlayanlar da bugün. Çok ağlıyorlar. Çok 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 çok. Toksikler. Maşallah Emre, maşallah. Koy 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 koy. Koy yarısı. Korktun mu? Blok koymaktan başka bir şey yapmıyor ki burada. Allah ben kalmışım. Sıçtık. Sıçtık. Temiz sıçtık. Ben bu kadar iyi oynamıyordum. Yoruldum. Vallahi yoruldum. on üç kill. Kazanmam lazım. Kazanamayacağım. Neyse. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.